Sizin isminizi, soy isminizi sizden almak istiyoruz.
Şevval Fatma Ünlü.
Şevval Fatma Ünlü kaç yaşında?
9.
9. Kaça gidiyor?
3'e.
3'e gidiyor. O zaman bize ne söyleyecek?
Abim abim.
Efendim?
<laughs> Abim abim.
Abim mi?
Abim abim.
Bana abim diyor.
Yani abim abim.
Abim abim. Bir dinleyelim bakalım. Çok merak ettim bu parçayı. Kocaman bir alkış daha gönderiyoruz ona. Ve işte şarkısıyla karşınızda. Dön kameraya.
Öğretmene varamadım, naylon çorap giyemedim. Ah muradıma eremedim. Abum abum kız abum, gözün kör olsun abum. Abum abum kız abum, gözün kör olsun abum. Beni çobana verdiler, 15 lira mı yediler? Günahıma da girdiler. Abum abum kız abum, gözün kör olsun abum. Abum abum kız abum, gözün kör olsun abum.
Alkışlıyoruz. Ben sende bir sanatçı ışığı gördüm. Saçı da atmış böyle. Böyle başı da eğiyor falan. Var sende bir şeyler. Sesin de güzel. İnşallah ileride daha güzel şeyler, işler yaparsın. Daha güzel sesini eğitirsin diyorum.
Teşekkürler.
Alkışlarla uğurluyoruz onu da.